Gülperi Çetin. Bu gece burada kalacak.
Tamam.
Çocuklarıma ne oldu? Sevgi evinde dediler. Bir arasam, bir seslerini duysam lütfen.
Komiser beye sorarız, merak etmeyin.
Ama unutmayın ne olur. İyi olduklarını öğrenmek istiyorum.
Tamam, soracağız dedik. Hadi geç içeri. İyi nöbetler.
Size de.
Alo.
Sen Kadir misin?
Sen kimsin?
Ben Can, Gülperi'nin oğlu.
Can? Nereden buldun numaramı?
Anam ararken görmüştüm bir kere. Ezbere aldım. Sayıları seveyim.
Neredesin sen? Niye aradın beni?
Dedemin yanındayık. İstanbul'da. Anam polisler götürdü. Kurtar onu.
Neden götürdü polisler anneni? Söyle bakayım. Can. Alo. Alo. Armağan. Dinle. Gülperi'yi gözaltına almışlar. Hemen neredeymiş, niye almışlar iyice bir öğren bakalım, olur mu? Armağan ne yaptın, öğrendin mi?
Gülperi Hanım'ı uyuşturucudan tutuklamışlar.
Uyuşturucuyla ne işi olur oğlum?
Ne bileyim abi, evinde uyuşturucu bulmuşlar. Sarıyer Emniyet'teymiş.
Tamam ben geçiyorum, sen de Burcu'yu al gel.
Gülperi Çetin'in avukatıyım. Kendisiyle görüşecektim.
Siz üç numaralı odaya geçin. Ben başkomisere haber vereyim, getirirler birazdan.
Sağ ol.
Başkomiserim, Gülperi Çetin'in avukatı geldi. Peki efendim. Alo, Gülperi Çetin orada değil mi? Tamam, görüş odasına götürün. Başkomiser tamam dedi. Avukatı bekliyor. Buyurun hanımefendi.
Ben avukat Şeyma Aydın. Az önce içeri giren avukat Kadir Aydın'ın yardımcısıyım.
Üç numaralı odaya geçti. Müvekkilini bekliyor.
Teşekkürler.
Gülperi Çetin'in avukatı nerede?
Üç numaralı odada.
Kapıda bekliyorum avukat bey.
Sağ ol.
Kadir, sen nasıl yani?
İstersen soruları ben sorayım. Bakma öyle. Hadi otur konuşalım. Ne alaka uyuşturucu? Gülperi. Evet. Gülperi anlat, nereden çıktı bu iş?
Kadir daha bugün konuştuk. Sağ ol, sen yapacağını yaptın. Boş ver, eve gitsen. Benim avukatım var, baro ayarladı.
Olur mu öyle şey canım? O adamcağızın bu akşam kaç dosyaya bakması lazım biliyor musun sen? Olmaz, ben halledeceğim. Senin avukatın benim.
Ben başımın çaresine bakarım.
Hayır, kabul etmiyorum. Değerlisin sen benim için. Ayrıca şu anda yardıma ihtiyacım var. Hadi anlat. Anlat da yardım edeyim sana.
Gülperi, bak maziden on gün, burada da bir hafta. Az sayılmaz. Artık tanıyorum seni. Ne işin olacak senin uyuşturucuyla muyuşturucuyla? Birisini korumak için susuyorsun sen. Kim? Çocukları koruyorsun. Onun için susuyorsun. Bedriye mi, Hasan mı? Biliyor musun beni bugün kim aradı? Annemi kurtar diye. Can.
Can mı?
Evet, Can aradı. Annemi kurtar dedi.
Nerede, nasıl? Sevgi evinde diye biliyorum ben çocukları.
Kaçırır mı dedeleri bu fırsatı? Gitmiş almış torunlarını.
Oh Allah'ım çok şükür. En azından güvendeler, iyiler. Kadir, benim çocuklarla konuşmam lazım.
Madem çocuklarına yardım etmek istiyorsun, anlat bana. Anlat, çıkarayım seni buradan. Kavuş çocuklarına. Ya bak teslim oldun. Yakup kazandı yine. Çocuklarını aldı diyorum, şükür diyorsun Gülperi. Böyle susarsan yine hapse gireceksin. Can yine yalnız başına kalacak. Onun da ihtiyacı var sana. Kimi koruyorsan bunu da düşün lütfen. Can'ı da düşün. Söyle. Hadi anlat. Bırak yardım edeyim sana. Gülperi. Anlatacak mısın? Anlat hadi. Lütfen. Yapma böyle.
Sağlık görevlisi çağırayım mı?
Bana bunu nasıl yaparsın Kadir? Bana bunu nasıl yaparsın? Buna izin vermeyeceğim. Ailemi dağıtmana izin vermeyeceğim. Sen kimsin Gülperi? Kadir'i sana vermeyeceğim.
Tek kelime etmeyecek misin? Hiç mi güvenmiyorsun bana? İyi tamam sus. Sus, konuşma. Ben bu işin peşini bırakmam. Sen istesen de istemesen de yardım edeceğim sana. Kim çevirdiyse bu pis dümeni bulacağım, çıkaracağım seni buradan. Asıl suçlu kimse çeksin cezasını.
Hayır Kadir, Kadir sakın. Sakın ne olur.
Görüşme bitti, iyi nöbetler.